Merhaba sevgili takipçilerim. Size çok güzel bir tarifle geldim. Şimdi güzelce bir kedi dilli tiramisu yapacağız. Yalancı tiramisu. Şuraya malzemelerimi şimdi çıkarttım arkadaşlarım. <coughs> Şimdi güzelce anlatacağım size, pişireceğimiz harcı hazırlayacak burada. Güzelce ilk önce buraya altı su bardağı süt, şey dört su bardağı sütümüzü koyacağız. Şuradan dört su bardağı süt. Şöyle. Şöyle bir. dört bar, dört su bardağı sütümüzü koyduk arkadaşlar. Ha böyle bir su bardağı da şeker töküyorum. Şöyle bir tane yumurtanın sarısını güzelce bir dökün buna. beş yemek kaşığı da bir, iki, üç, dört, aha da sana beş. Şimdi bunun üstüne de güzelce ha böyle bir paket vanilyamı koydum. Bunu ocağın üstüne almadan ha böyle güzelce bir karıştırıyorum. Pratik, misafirleriniz geleceği zaman yapabileceğiniz pratik bir yalancı tiramisu arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Yapanlar olursa bana mesaj atabilirler yaptıkları tarifi. Şöyle güzelce bunu kabile karıştırdık arkadaşlar. Şöyle karıştırdık. Şimdi bunu güzelce ne bir ocağımın üstüne alacağım. Bunu güzelce bir pişireceğim. Şimdi arkadaşlar bunu abla çırpa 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 güzelce karıştırarak pişireceğim ben bunu. Arkadaşlar bir yandan içimiz pişerken bir yandan da kedi dilini batıracağımız sosu hazırlayalım. Ha böyle bir yemek kaşığı kadar şeker koydum arkadaşlar. Şöyle şöyle orijinal Nescafe'den de şöyle bir iki yemek kaşığı koyuyoruz. Şöyle sıcak suyumuz var arkadaşlar. Ilık suyumuz. Çok sıcak değil, çok soğuk da değil. Ha böyle iki su bardağı da buna töküyorum. Bol Nescafe'li. Şöyle. Kedi dillerimi ıslatacağım sosum da bu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle şeker eritene kadar da bunu karıştıralım. Bir yandan da unutmayalım. Pudingimizi şey yani muhallebimizi güzelce bir karıştıralım abiyle. Bunu da karıştırıyorum.
Dibine tutmasın. Böyle eriyene kadar da bunu karıştırın. Kedi dillerini buna batıracağız. Dizeceğiz. Batırıp dizeceğiz arkadaşlar. Sıvısı bu. Evet arkadaşlar, ha böyle bir paket kedi dilini açarız. Açmaya çalışıyorum. Becereceğim ben bu işi bu akşam. Heh. Şöyle güzelce bunu açıyoruz. Hepiciğini ha böyle kedi dillerimizi ha böyle boşaltıyorum. Bunlar da olmak üzere. Arkadaşlar ha böyle batırıyorum. Ha böyle güzelce bir kahveli, şekerli ılık suyumuza. Bunu yapması bizden demiş, bereketi Rabbimden. Abla ziyan etmeyelim. Bir sürü para çünkü bu. Şöyle güzelce de bir kedi dillerimizi ısladık arkadaşlar. Şöyle bir sırayı döktük. Güzelce hazırladık. <laughs> Muhallebimiz da pişti. Görüyorsunuz. Buna bir paket, ha böyle dört yüz gramlık labneyi alıyorum. Güzelce bunu buna boşaltıyorum. Oh. Şöyle onu ona boşalttım. Bir. Ya Allah, bismillah. Arkadaşlar kıvamı tiramisu'nun bu arkadaşlar. Daha donacak bu ama şimdi hazırladığımız habı bir sıraya. Şimdi bunu hazırladıydık. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Ha böyle bir kat dökeceğiz. Şöyle. Yapması bizden, bereketi Rabbimden. <coughs> Hem kolay bir tiramisu tarifi arkadaşlar. Hem de lezzetli bir tarif. Böyle aşaması da çok yok. Bir pişirdiğimiz orada bir muhallebi pişiririz yani. Başka yaptığımız bir şey yok. Hep gerisi zaten görüyorsunuz hep hazır.
Bu daha donmamış hali arkadaşlar. Bunu bir gece bile dolapta da bekletirseniz daha güzel olur. Ama bizim evdekilerden bekleyebilir mi onu bilemiyorum ben de. Oradan şüpheliyim. Ha böyle güzelce kahvemizi alıyoruz. Şöyle gene bir sırada arkadaşlarım. Bir sıra daha koyacağız, dizeceğiz ona. İki katlı bir tiramisu olacak. Bize tek katlı ne yapsın? Yani iki paketten yaptım ben bunu. Arkadaşlar bunu isterseniz bir akşam önceden yapın, buzdolabına atın. Eğer istemezseniz aynı gün yapın, birkaç saat beklesin. Yani en az dört beş saat beklerse iyice kıvamını alacak bu. Ondan sonra üstüne de bolca kakao serpiştireceğiz. Zaten o aşamasını göstereceğim. Şimdi ben bunu atacağım. Balkon buz gibi zaten kuru ayaz var Ankara'da. Atacağım balkona, bu güzelce bir orada şey olacak. Donacak. Ondan sonra da kakaosunu beraber serpiştirecek sizle.
Kızayım anne. Kapatayım mı?